Hapisten büyük Osmanlılar yine asaj o da büyük sence. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabalarla top fırlatacağız. Hadi başlayalım.
Evet. Bir numaralı arabamız mor araba.
Merhaba.
Hazır.
Başla.
1, 2, 3, ateş.
2, 3.
Sırada
Daha ikinci arabamız. Hadi başlayalım.
başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, ateş.
Sıra üçüncü arabamızda.
Hazır mısın? Hadi yerine geç.
Yerine geç Hot Wheels.
Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, ateş.
2, 3, ateş. Sırada dördüncü arabamızda. Yerine geç Hot Wheels. Hazırım.
1, 2, 3, ateş. Sırada hangi arabamız var?
Beşinci arabamızda.
Beşinci arabamız. Son iki arabamız kaldı.
Bu çok güzel.
Bakalım hangisi başarısız olacak?
Oh. Bence ben başarılı olalım.
Hadi başlayalım, yerine geç. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, ateş!
Ateş. Şimdi altıncı araba.
Sırada altıncı ve son araba.
Hızlı git Hot Wheels.
Hazır mısın?
Evet. Başlayalım.
1, 3, ateş!
2, ateş. Hızlı git Hot Wheels. Vur.
Kaç tane arabamız başarılı?
6.
Evet, 6 arabamız başarılı. Kazanan 6 arabamızı pizzacıya götürelim.
Evet. Çok hızlı geldi bu. Sıradaki. Bu da beyaz.
Bütün arabalarımız
Pizzacıya geldi. Evet arkadaşlar, biz bugün topla arabaları fırlattık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Yuklu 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 yuklu.